Herkese merhaba. Bugün geçen dersin devamı olarak birinci konu 안녕하십니까 da bilmeniz gereken gramer hakkında öğreneceğiz. Bugünkü dersin amacı 습니까, 습니다, 입니다는 kullanımlarını öğrenmektir. Konuya girmeden önce bu diyaloglara bakalım. Önce ben her cümleyi iki kere okuyacağım. Siz de iyi dinledikten sonra aynı şekilde okuyun. Ali, 안녕하십니까? 알리입니다. 안녕하십니까? 알리입니다. 파트마, 네, 안녕하십니까? 파트마입니다. 네, 안녕하십니까? 파트마입니다. 안녕하십니까 normal bir şekilde selamlaşmadır. Yani geçen derste de bahsettiğim gibi pek iyi tanımadığı insanlar arasında ya da ilk defa görüştüğü insanlarla selamlaşırken genelde bu ifadeyi kullanıyorlar. Burada Ali'nin yazma şekline bakalım. Al ve Ri olarak yazdığımı görebilirsiniz. Ali iki heceli bir kelime olarak Korece'de bu şekilde yazmak gerekiyor. Aynı şekilde Fatma'ya da bakalım. Kore harfleri dersinde de fark etmişsinizdir belki de. Evet, Korece'de F sesi yoktur. Bu nedenle yabancı kelimelerde F sesini yazmak için genel olarak piıp, yani Korece'de P sesine denk gelen piıp'ı kullanıyoruz. Koreliler Türkçe konuşurken F sesini telaffuz etmediğinin sebebi de bundandır. Fakat bir Koreli ile tanıştığınızda Fatma demenize gerek yoktur. Burada sadece yabancı isim, isimlerini Korece'deki yabancı harfleri yazma kurallarına göre nasıl yazıldığını göstermek için bu şekilde yazmışımdır. Ne, 안녕하십니까'daki ne ise Türkçe olarak evet anlamına gelir. Selamlaşırken neden evet diyorlar diyebilirsiniz. Fakat burada ne sadece karşıdaki insanı tasdik etmek amacıyla kullanıldığını bahsetmek isterim. Ne'nin zıt anlamı ise 아니요'dur. 아니요, hayır demektir. Devam edelim. Ali, 만나서 반갑습니다. 만나서 반갑습니다. 파트마, 네, 저도 만나서 반갑습니다. 네, 저도 만나서 반갑습니다.
만나서 반갑습니다. Geçen dersimizde de öğrendik. Tanıştığımıza memnun olduğum anlamıdır. Fatma'nın konuşmasında 저도'yu görebilirsiniz. Burada 저, ben demektir. Aslında Korece'de birinci şahıs na'dır. Fakat bu diyalogda iki insan ilk defa görüştüğü için birbirlerini pek iyi tanımıyorlar. Bu nedenle saygılı bir şekilde na yerine 저'yu kullandı. Do ise Türkçedeki da ya da de anlamına gelir. 저도 yani ben de demektir. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Birçok Türk arkadaşlar do'yu yazarken Türkçedeki yazı kurallarına göre ayrı yazdığını çok görmüştüm. Fakat Korece'de isimlerden sonra gelen ekler hep bitişik yazması gerekiyor. Buna çok dikkat edelim. Bugün öğreneceğimiz kelimeleri öğrenmeden Korece'deki fiil şekilleri hakkında kısaca size bilgi vereceğim. Birinci olarak hece sonu ünsüz olmayan yani 받침 olmayan fiil. Ünlü ile biten fiiller var. İkinci, isim ile birlikte kullanılan hada fiilidir. Buradaki hada Türkçedeki etmek ya da olmak anlamına geliyor ve aynı zamanda isimlerini fiile dönüştürme özelliğine sahiptir. Ve son olarak 먹다 gibi hecenin sonu ünsüz ile biten yani 받침 ile biten fiildir. Her fiilin sonunda da geldiğini görebilirsiniz. Türkçe'de mastar eki olan mak ve mek gibidir. Korece'de fiiller ünlü ile biten fiil, hada fiili ve ünsüz ile biten fiil olarak üç şekli vardır. Birlikte okuyalım. Gitmek anlamına gelen 가다, 가다, 가다. Gelmek anlamına gelen 오다, 오다, 오다. Öğrenmek anlamına gelen 배우다, 배우다, 배우다. Görmek ya da bakmak anlamına gelen 보다, 보다, 보다. Yazmak anlamına gelen 쓰다, 쓰다, 쓰다. Ders çalışmak anlamına gelen 공부하다, 공부하다, 공부하다. Çalışmak anlamına gelen 일하다, 일하다, 일하다. Yemek anlamına gelen 먹다, 먹다, 먹다. Okumak anlamına gelen 읽다, 읽다, 읽다. Bulmak ya da aramak anlamına gelen 찾다, 찾다, 찾다.
Bu dersin asıl konu olan 안녕하십니까'yı gramer olarak inceleyelim. 안녕하다 geçen derste anlattığım gibi iyi olmak, sağlam durmak anlamıdır. Fakat burada 안녕하dan sonra şi geldiğini görebilirsiniz. Buradaki şi saygılı formdur. Karşındaki insanın sağlam olması durumunu saygılı bir şekilde ifade etmek için böyle kullanılıyor. 안녕하시dan sonra gelen 읍니까 yani 비읍니까 ise durumunu soran soru ifadesidir. Yani şu an gerçekleşmekte olan bir durumu sorarken bir bu ifadeyi kullanıyoruz. Fakat bu ifade önde gelen fiillerine göre çekim şekilleri değişiyor. Öncelikle gitmek anlamına gelen 가다 fiile bakalım. Gidiyor musunuz anlamına gelen bu cümle yapını inceleyelim. İlk önce 가다'daki mastar eki olan ta'yı atalım. Sonra da bakalım. Bu soru ifadenin formu 비읍니까dır. Bu yüzden ka fiili 비읍을 getirirsek, yani k'da 받침 olmadığı için direkt 비읍 ile birleştirebilmektedir. O yüzden gidiyor musunuz anlamına gelen 갑니까 bu şekilde oluşur. Buna bakalım. Yemek anlamına gelen 먹다. 먹다 ise 받침 ile biten fiildir. Fiilin kökünde 받침 olduğu için 비읍을 direkt getiremiyoruz. 먹다ki 기역을 eğer atarsak fiilin kökün tamamen değişmiş olur. Bu nedenle biz burada 먹다'daki 먹'ı dokunmuyoruz. Onun yerine yardımcı sesi olan s'yi getirip 비읍니까 ile birleştiriyoruz. Yani bir fiilin kökünde herhangi bir 받침 varsa yardımcı sesi s'yi getirip 비읍니까 ile birlikte kullanıyoruz. Şimdi diğer fiillerin kullanımlarını da bakalım. 가다'daki 가다 받침 var mı yok mu? Yoktur. O zaman direkt 비읍니까'yı getirip 갑니까 diye yazabiliriz. K'nın altında boşluk olduğu için 비읍을 받침 olarak kullanıldığını da görebilirsiniz. 가다, 갑니까? Aynı şekilde 오다. 오다 da yine 받침 yok. Direkt 비읍니까'yı getirip 옵니까 diye yazıyoruz. 배우다, 배웁니까? 보다, 봅니까? 쓰다, 씁니까? Olur.
Peki o zaman 하다 fiili ile yapalım. 공부하다'daki mastar eki da'yı çıkardığımızda geride 공부하 kalıyor. Ha heceye 받침 olmadığı için yardımcı sesi sıya ihtiyacı olmuyor. Bu yüzden direkt 비읍니까'yı getiriyoruz. 공부합니까? 공부합니까? Ders çalışıyor musunuz anlamına gelir. Aynı şekilde 일하다'daki mastar eki da'yı çıkardığımızda geride 일하 kalıyor. Ha hecede 받침 olmadığı için direkt 비읍니까'yı getiriyoruz. 일하다, 일합니까? 일합니까? Buradaki örnek az önce gördüğümüz fiillerden farklıdır. 받침 olan fiiller olduğu için direkt 비읍니까'yı getiremiyoruz. Bu yüzden yardımcı sesi olan 스 ile birlikte kullanıyoruz. 먹다'daki mastar eki da'yı attıktan sonra 습니까'yı getiriyoruz. O zaman 먹습니까 olur. Yiyor musunuz anlamına gelir. 먹습니까? 먹습니까? 읽다 da aynı şekilde 읽dan sonra 습니까'yı getiriyoruz. 읽습니까? 읽습니까? Bulmak anlamına gelen 찾다 aynı şekilde 찾습니까? 찾습니까? Şimdi öğreneceğimiz şey bildirim cümlesidir. Yani soru anlamını içermeyen düz cümledir. Aynı şekilde 받침li fiiller ve 받침siz fiiller olarak kullanım şekil ikiye ayrılır. Fakat mantık olarak aynıdır. Az önce 읍니까'yı öğrenirken 까 soru eki ise buradaki da Korece'de cümleyi bitirirken kullanılan eklerinden bir tanesi diyebilirim. Yani gitmek anlamına gelen 가다 ile 비읍 니다'yı birlikte kullandığımızda gidiyorum, gidiyor gibi şimdi gitmekte olan bir durumu bahsetmektedir. Fakat burada dikkat etmemiz gereken bir şey var ki Korece'de yükleminde yani şahıs ekini bildirmiyoruz. O yüzden özne olmadan sadece yüklem ile cümlede hareket eden kişiyi bilemiyoruz. Bugünkü dersimizde sadece yüklemdeki çekimlerini öğreneceğiz. Buradaki 가다 받침 olmayan fiildir. Bu yüzden direkt 비읍 니다'yı getirebiliriz. 갑니다, 갑니다. Özneye göre gidiyorum ya da gidiyor anlamına gelir. Yemek anlamına gelen 먹다 받침 olan fiildir. 먹 ile birlikte 비읍 니다'daki 비읍 gelemediği için yardımcı sese ihtiyacımız var. Yardımcı sesi olan s'yi 받침 비읍 ile birleştirip 습니다 şeklini oluşturuyoruz ve 먹습니다 olarak kullanabiliriz. Öznelere göre aynı şekilde yiyorum, yiyoruz, yiyor gibi anlamları değişebilir. Yani yemekte olan bir durumu söylerken kullanıyoruz.
Öğrendiğimiz gramerleri fiillere uygulayalım. Buradaki fiiller 받침 olmayan fiillerdir. Direkt 비읍 니다'yı getiriyoruz. 가다, 갑니다, 갑니다. 오다, 옵니다, 옵니다. 배우다, 배웁니다, 배웁니다. 보다, 봅니다, 봅니다. 쓰다, 습니다, 습니다. 하다 ile biten fiiller yine aynı şekilde 받침 olmadığı için 비읍 니다'yı direkt getiriyoruz. 공부하다, 공부합니다, 공부합니다. 일하다, 일합니다, 일합니다. Buradaki fiiller gördüğümüz gibi 받침 olan fiildir. 먹다, 먹다 ile birlikte 음, 습니다 bir araya geldiği için 먹습니다, 먹습니다. 읽다, 읽습니다, 읽습니다. 찾다, 찾습니다, 찾습니다. Buraya kadar fiillerle oluşan şimdiki durumunu gösteren ifadelerini öğrendik. Şimdi isim kısmına geçelim. Birlikte okuyalım. Kitap anlamına gelen 책, 책, 책. Çanta anlamına gelen 가방, 가방, 가방. Masa anlamına gelen 책상, 책상, 책상. Sandalye anlamına gelen 의자, 의자, 의자. Kalem anlamına gelen 연필, 연필, 연필. Silgi anlamına gelen 지우개, 지우개, 지우개. Tükenmez kalem anlamına gelen pen, pen, pen. Kalem kutusu anlamına gelen 필통, 필통, 필통. Arkadaş anlamına gelen 친구, 친구, 친구. Öğrenci anlamına gelen 학생, 학생, 학생. Şimdi burada öğreneceğimiz gramer 입니다dır. Türkçe'de dır ve dir anlamına denk gelir ve isimlerle birlikte kullanılıyor. Yani isimden sonra direkt 입니다'yı getirirsek olur. Bunlara bakalım. Çanta anlamına gelen 가방 ile birlikte 입니다'yı kullandığımızda çantadır anlamına gelir. 가방입니다. 가방입니다. Masa anlamına gelen 책상, 책상입니다. 책상입니다. Sandalye anlamına gelen 의자, 의자입니다. 의자입니다.
Kalem anlamına gelen 연필, 연필, 연필입니다. 연필입니다. Silgi anlamına gelen 지우개, 지우개입니다. 지우개입니다. Tükenmez kalem olan pen, pen입니다. Pen입니다. Kalem kutusu olan 필통, 필통, 필통입니다. 필통입니다. Arkadaş anlamına gelen 친구, 친구입니다. 친구입니다. Öğrenci anlamına gelen 학생, 학생입니다. 학생입니다. Aynı şekilde 입니까 olarak soru ekini kullanmak da mümkündür. Pen, pen입니까? 펜입니까? 필통, 필통입니까? 필통입니까? 친구, 친구입니까? 친구입니까? 학생, 학생입니까? 학생입니까? Buraya kadar birinci derste öğrenmemiz gereken bütün gramerlerini öğrendik. Bir sonraki derste bu derste öğrenmemiz gereken önemli telaffuz hakkında öğreneceğiz. Hepsini defterinize yazdınız diye düşünüyorum. Bugün işlediğimiz konuyu ve kelimeyi mutlaka tekrarlayalım ve ezberleyelim. O zaman sonraki dersimizde görüşmek üzere ve iyi çalışmalar.